İsmim Melda Sarıtaş Esen. 53 yaşındayım. Aslen Adanalıyım. Fakat 17-18 sene kadardır Yalova'dayım. En son olarak üniversite anlamında biraz konumuz üniversite eğitimi üzerine de olduğu için Yalova Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü mezunu oldum. Birincilikle mezun olduğum için de biraz son günlerde bu konu üzerine bir odaklanmış olduk. İlk üniversiteme başlarsak 1989 yılında o zaman ÖSYM olarak geçiyordu. Şimdi YKS oldu. Üniversite sınavıyla elektronik ve haberleşme mühendisliğini kazandım. Ben Yıldız Üniversitesi'ni. O döneme göre zaten çok dikkat çeken bir bölüm değildi. Artı bir de bir genç kızın tercih etmesi zaten farklı bir olaydı bunu. Mühendislik tercih etmesi, elektronik ve haberleşme seçmesi ama benim bilgisayara, elektronik konularına ilgim vardı, merakım vardı. Hatta lise konularında başladı, lise yıllarında başladı bu benim için. O zamanlar lise yıllarında bilgisayar kursuna gitmeye niyetlendim. Ve bunu sınıf arkadaşlarımdan da sakladım. Çünkü bilgisayar yeni yeni Türkiye'de ortaya çıkmıştı. İnternet yoktu, daha hala kullanılmıyordu. Ve bir bilgisayar kursuna gittiğimi söylemem <laughs> dikkat çekecekti ve saklamıştım ve daha sonra bir arkadaşımın abisiyle aynı kursta olmuş olmaktan dolayı duyurunca da hatta biraz alay konusu da olundum. Ve daha sonra da üniversite tercihleri yaparken de bilgisayar, elektronik ağırlıklı tercihler yaptım. Ve Yıldız Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliğini kazandım. Çok kendime göre hayallerim vardı. İşte elektronik ve bilgisayar üzerine tasarımlar yapmak, işte o konuda daha yurt dışı bilgileri de araştırabilmek. Çünkü yeni yeni gündemde olan bir konular, teknoloji konusu, özellikle bilgisayar teknolojisi. Öyle hayallerle üniversiteye başladım fakat üniversite yıllarında bir profesör hocamızın maalesef ideolojik yaklaşımı sebebiyle her dönem dersleri vardı bize, farklı dersleri ve her dönemde bırakıyordu. Yani 50 ile geçebileceğim bir dersten 48'le 49'la bırakıyordu. Yani bariz bir şekilde onu hissediyordum. Benim yapabileceğim pek bir şey yoktu. Çünkü sayısal bir alan, itiraz ettiğimde kendine göre mazeretleri bulabilirdi buna. Ne zaman ki o hocamız başka üniversiteye geçti, ben ondan sonra yine aynı onun yerine gelen başka bir profesör hocamız da aynı ideolojik görüşte olmasına rağmen bu haksızlığı yapmadı. 80'lik kağıt verdiysem 80 aldım, 70'lik verdiysem 70 aldım ve ben derslerimi toparlayaraktan 6,5 senede mezun oldum. Yani kendi beraber başladığım arkadaşlarım 4 senede mezun olurken benim 6,5 seneye uzaması tabii üzücü oldu. Çünkü hayallerim ertelenmiş oldu. Motivasyonumu biraz azaltmış oldu. Ve arkadaşlarımla birlikteki mezuniyet ritüellerini yaşayamamış oldum.
Mezun oldum. 6,5 sene yorucu bir seneydi. Hem psikolojik açıdan bunlarla mücadele edip hem de bölüm ağır bir bölümdü. Mezun olup biraz dinlenip kendimi toparlayıp işte iş bakmayı düşünürken bir ay sonra, bir iki ay sonra 28 Şubat darbesi yaşamış olduk. Artık iş hayallerim de kalktı. Çünkü başörtülü olaraktan iş yani gerek kamusal alanda olsun gerek özel sektörde olsun iş imkanı yoktu. Akademik anlamda bir şeyler yapamazdım. Orası da kapandı. Başka noktada yine eğitim, istediğim birçok eğitime yine gidemedim başörtüsü sebebiyle. Kurslara dahi, en basitinden bir halk eğitim kurslarına dahi gidemiyorduk. Yani ve bu 16 sene sürdü. Bu başörtüsü yasağından dolayı öğrenme isteklerimin, çalışma isteklerimi gerçekleştirememek 16 sene boyunca sadece ev ortamında işte kendi bulduğum kitaplarla ilgim olan şeyleri araştırıp okumayla geçti diyeyim size. Ve tabii o döneme evlilik, çocuk girdi. Ne zaman ki 2013 yılında başörtüsü yasağı kalktı, bana ondan sonra tekrar bir atağa geçmek, yani akademik anlamda olsun, yapmak istediğim, öğrenmek istediğim çok şeylere öğrenme noktasında olsun. Çünkü sadece ev ortamında kitap okumayla olmuyor bu. Yani kurumsal anlamda da bazı şeyleri öğrenebiliyor gerekiyor. Bir yandan şimdi çocuğum küçüktü, aile hayatım vardı, eşimin iş şartları sebebiyle de tekrar bir çalışma hayatına dönemezdim. Hem çocuğumu bırakabileceğim güvenli bir insan yoktu. O küçüktü, tam ilgiye, eğitime ihtiyacı olan bir dönemdeydi. Babasının işi sebebiyle de artı bir de yaş olarak artık 16 sene geçmişti. Ben 41-42 yaşlarındaydım. Kamu anlamında bir işe girmek istediğimde o yaş sınırını geçmiştim. Özel sektör tecrübeli insan arıyordu. İş deneyimi olsun istiyordu. Çünkü bir de mühendislik alanı olunca benim hiç iş deneyimim olmadı. Çünkü diyorum mezun oldum. Birkaç ay sonra da 28 Şubat dönem yaşanınca çalışma tecrübem de yok. Artık dediğim gibi ailevi durumum da var. Ne yapabilirim? Zaten öğrenme açlığım var. Öğrenmeyi seven bir insanım, araştırmayı seven bir insanım. Dedim Açık Öğretim Üniversitesi, o imkanı kullanayım. Açık Öğretim Üniversitesi ile başladım üniversite okumaya. O ben de artık şey gibi oldu böyle. Onu okuyayım, bunu da okuyayım. Çünkü ilgim olan şeyler var, merakım olan şeyler. Tabii ki rastgele değil. Yani hem ilgim, yani çünkü bir şey yaparken severek yapmak lazım. İlgin doğrultusunda yapmak lazım. Ama aynı zamanda da yeri geldiğinde ben bunu çalışma hayatına da dökebilmeliyim. Yani biraz da mühendislikten gelmenin yani Tabiri caizse biraz pratik zekayla şeyle ekonomik, iktisat her şeyini karıştırdığınızda bir şeyi yaparken çok yönlü düşünmeniz gerekiyor. Mühendislik alanında öyledir hani. Ben bunu istediğim bir şey yaparken hangi hangi açılardan faydaları var. Hatta buna şimdi SWOT analizi de deniliyor. Güçlü yanları, zayıf yanları, fırsatları diye. Yani hem ilgimi çekmeli, hem benim o konuda bilgi sahibi olduğumda mutlu olabileceğim, hem de yeri geldiğinde bunu çalışma hayatına dökebileceğim, yeri geldiğinde başka bir mesleği yaparken de yan bilgi olarak da kullanabileceğim bölümler seçmeye dikkat ettim. Bir de tekrarı olmaması. Bir de şöyle bir insanlar diyor ki neden belli bir alan üzerine odaklanmadınız, onu besleyen bölümleri seçmediniz. Evet, o da güzel bir bakış açısı. Ama ben hayatın bir komplike olduğunu düşünüyorum. Hayattaki her konunun birçok bileşeni olduğunu düşündüğüm için o konuya da farklı bakış açılarından bakmak lazım ve farklı disiplinlerdeki bilgileri de eğitimleri de almanın gerektiğini düşünüyorum. Yani bir aşçılıkta matematik de söz konusu. Orada ölçülerle hareket ediyorsunuz. Görsellik önemli, renkler önemli, sanat önemli. Yani buna birçok şey ekleyebilirsiniz. Veya başka bir mühendislikte sadece mühendislik hesaplamaları değildir. Orada günlük hayata dair birçok şeyler vardır. Yani bu anlamda düşündüğüm için de bölümlerimi o şekilde seçmeye çalıştım mümkün mertebe ve tekrara düşmemeye özen gösterdim. Bir kişi yoktu. Ben ama nedir bir öğretmen çocuğu olmam ve babamın bana küçüklükten itibaren bu konuda destek olması, eğitim, öğretim anlamında hani ailem, anne baba ikisi de zaten o konuda açık görüşlü bir insandı. Özellikle babamın öğretmen olması, yaklaşım tarzı, annem çalışan bir kadın olduğu için çok fazla vakit ayıramıyordu bize. Babam daha çok ilgileniyordu. O konuda büyük bir minnettarlığım vardır babama. Kendine çok daha farklı alanlarda yönlendirebilecekken ona gelen teklifler, müdürlüklere onları eliyle tersiyle itip bizimle ilgilendi. Mesleğine ve bize odaklandı. Mesela bir ilkokula giderken her cuma biz babamla kitap almaya giderdik. Hafta sonu okuyabileceğim şekilde bir kitap seçmeme şey yapardı. Yani bunu erteleyebilirdi, ertelemezdi. Yani bu hafta almayalım diyebilirdi. Hani yoğunum diyebilirdi. Hiç o konuda yani engelleyici davranmadı. Hatta teşvik edici davrandı. Evimize devamlı gazete gelen bir evdik. Yani okuma olayını gören bir insandım. Sonra haftalık çocuk dergilerimiz vardı. Almam demezdi. Hatta her hafta hani onu düzenli bir şekilde biz yani gider alırdı babam bize. Bunlar beni tabii şey yaptı. İnşallah, inşallah. Yani şartlarım el verdiği sürece yani bunun bir şeyi yok. Ucu bucağı yok. Yani diyorum gözlerim <laughs> seçtiği sürece veya kulağımda dinleyip öğrenebildiğim sürece Bir şeyi yok, sonu yok. Nokta koymuyorum. Yani gidebildiği yere kadar. Tabii ki her anlamda yani gerek ülkemiz gerek dünya anlamında kadınların yaşadığı sıkıntılar var. Ülkemiz anlamında daha ekstrem sıkıntılar var. Artı bir de bu başörtüsü sebebiyle de üzücü yıllar yaşandı. Ve diyorum 16 sene çok büyük bir kayıp, uzun bir kayıp. Olabildiğince bunu telafi etmeye, tolere edecek şekilde yani yaklaşmalarını isterim. Bırakmamalarını, ucunu pes etmemelerini. Yani ben 16 seneden sonra tekrar dönüş yapmayabilirdim eğitime ama bir vasat bir şekilde devam edebilirdim. Ama o yıllarımı telafi etmem gerektiğini bir açlıkla, iştiyakla hissettim yani. Ve neden olmasın? Yani bunun da yaş bir engel değil, aile şartları bir engel değil. Yeri geldi hani gecenin 12'sinde birinde çocuğumu uyutup yorgun da olsam, uykusuz da olsam oturup ders çalışıyordum mesela. Ama bunu zevkle yapıyordum. Yani bana şey gelmiyordu, hani yük gelmiyordu. Evet, kendi beraber başladığım arkadaşlarımla birlikteki o mezuniyet ritüellerine katılamadım. Yani mezuniyet töreni olsun, hatıra yıllığımız olsun. Çünkü neden? Onlarla mezun olamadığım için o yıllıkta ben nasıl şey yapayım, yer alayım. Artı bir de dediğim gibi yaşadığım psikolojik üzüntüler de vardı. Ama yılmadım. Asıl o üzüntüyü ne zaman yaşadım ben? Yani bariz bir şeyi. Mezun oldum. Diplomamı almak için Beşiktaş'a Yıldız Üniversitesi'ne gittiğimde önce gitmeden önce telefon ettim öğrenci işlerine, diplomam hazır mı, alabilir miyim diye. Evet, buyurun gelebilirsiniz dediler ama tabii öyle bir ayrıntıyı söylemediler, başörtülü almayız falan içeri diye. Erkek kardeşimle birlikte gitmiştik ve beni bahçe kapısından içeri almadılar. Üniversitenin, mezun olduğum üniversitenin bahçe kapısından içeri dahi almadılar. Yani bırakın bina kapısı, bahçe kapısından dahi içeri almadılar. Ben kaldırımda bekledim. Peki ne yapabiliriz dedik. O an çözüm olaraktan en yakın bir noter bulup erkek kardeşime vekalet verdim. Ve geldim bahçe kapısının dışında kaldırımda bekledim. O girdi, diplomamı aldı, çıktı. Yani bu çok üzücüydü. Benim yani ve hala da hafızamda silemiyorum bunu. Ve bu tekrar örgün üniversite okuma olayımdaki etkenlerden birisi de budur. Yani mezuniyet töreniyle diploma belgemi alabilmek, arkadaşlarımla birlikte mezun olabilmek, o duyguyu yaşayabilmek. En başta durmamak. Durduğunuz zaman geride kalıyorsunuz. Özellikle bu çağda. Yani her zaman önemli, bilgi her çağda önemli bir nokta, fakat bu şu anki çağımız çok hızlı bir teknoloji ve bilişim çağı. Durduğunuz an geride kalıyorsunuz. Ve anı, çağı yakalayabilmek açısından da devamlı Araştırıp öğrenmek, gözlemlerde bulunmak ve devamlı üzerine bir şeyler katmak. Ve beyin olayı da canlı bir organ, ayrı bir organ, şey gibi, organizma gibi. Kullandığınız an gelişiyor, kullandığınız an aktifte kalıyor. Üzerine bir şey koymadığınızda, yerinde rutinlerle devam ettiğinde, en zor görevi dahi yapıyor olduğunuzda, hep rutin yapıyorsa bunu, beyin bir süre sonra bunu otomatiğe bağlıyor ve kendini salıyor. Onun için devamlı o beyne, o bilgi dağarcığına bir şeyler eklemek. Bu hangi yaşta olursa olsun. Yani ve benim zaten amacım da hani hem kendimi daha da o öğrenme iştiyakımı devam ettirmek, hem de gerek gençlerimize, gerek kendi yaş grubu veya ileri yaş grubuna bu konuda belki bir mesaj olur. Yani bir cesaret olur, bir motivasyon olur. Hani o yapabiliyorsa bizler de yapabiliriz gibi bir toplumsal mesaj olur. Belki bu da gerçekten etkili oldu. Birçok benim şey yapan ileri yaş grubu tanıdıklarımda cesaret alıp şu an Örgün Üniversitede okuyorlar, Açık Öğretim Üniversitede okuyorlar. Bu benim için mutluluk verici yani.